Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün süper bir deney yapacağız arkadaşlar. Şu gelen Diamond Mine dünyasını biliyorsunuz arkadaşlar. Oradan en verimli şekilde nasıl elmas kasacağız bunu göstermeye çalışacağım. Ve Preston abimiz dün akşam tweet atmış arkadaşlar. Bu elmaslardan gelen yani elmas miktarını biraz daha arttırdığını söylüyor. Bakalım gerçekten de arttırmış mı? Ve bu hafta bir tık zengin oldum galiba arkadaşlar. Çünkü bayağı bir donate gelmiş. Çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum arkadaşlar böyle şeyleri gerçekten. Destek veren herkese teşekkür ediyorum. Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet, bayağı bir hızlı giriş yaptım ve yoruldum artık şu anda arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Dediğim gibi Preston abimiz tweet atmış ve biraz daha yükselttiğini söylemişler bu elmasları. Peki ne kadar yükseltmişler? Verimli olmuş mu olmamış mı bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü herkes gerçekten çok kızgın. Çünkü e, huge pet feda etmek zorundalar arkadaşlar ve bu huge petleri e, feda ettikten sonra geri almak için en az bir iki ay falan orada çalışmaları lazım. E, gerçekten biraz amelelik olur yani. Kimse de bunu yapmak istemiyor tabii ki. Şimdi ben bayağı bir A F K kaldım ve kendimi hardcore dünyası, aslında normal veya hardcore fark etmiyor. Normal dünyada kasacaksınız tabii ki. Hardcore'lardan şöyle yeni gelen bu şeyler var ya, enchantlar veya işte en iyi enchantları sizler için göstermeye çalışacağım arkadaşlar. En iyi enchant ne biliyor musunuz? Çok şanslıysanız bir tane royalty'niz olacak, diamond beşiniz olacak arkadaşlar. Bir tane de yeni gelen enchantlardan e, iyi kötü bir şeyler olması lazım. Yani bu üçü gerçekten varsa o pet mükemmel e, elmas kazandıracak size. Ben de çoğunlukla işte Royalty ve Diamond beş var. Royalty zaten yüzde yüz arttırıyor elmas miktarını arkadaşlar. Üstüne Diamond beş de yüzde altmış beş artırıyor. Yani yüzde yüz altmış beş daha çok alacağız anlamına geliyor. O mesela chest'te çarpı beş varmış arkadaşlar. Hadi bakalım çarpı beşten bu kadar güzel e, şeylerimiz varken, enchantlarımız varken çarpı beş bize ne getirecekmiş? Evet, kırıldı kırılacak arkadaşlar. Hadi bakalım ne geliyormuş. Bakalım bakalım. Oo, bayağı güzel oldu ha bu, bu arada. Bayağı iyi bence arkadaşlar şu an. Aha, aa, bir dakika, bir dakikada bir spamlanıyordu bu. Abi tamam, on beş milyon aldım, okey okey de bir dakikada bir alsam neyse abi, beş dakikada bir alacağım yani. Abi bir yerden kısıyorlar, bir yerden arttırıyorlar, ne anladım ben bu işten arkadaşlar. Bir dakikada bir spamlanmıyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum bu? Niye beş dakikaya çıktı şimdi? Şimdi buraya saldıracağım ama bunun mümkün değil abi, bu petlerle kıramam arkadaşlar. Tıkırtıdan ne geliyor ona bakacağım önce. Ee, tıkırtıda on altı K geliyor. Bakın tıkırtıda on altı K geliyor. kırk sekiz oldu. Katları katları gidecek bu, tamam mı? Neyi göstermeye çalışıyorum? En güçlü petlerimi takalım. Yani e, şeyleri, huge'leri kullanıyorum. Biliyorsunuz ki huge'ler en güçlü petimizin, yani şu yüz otuz beş e, kuartrilyonluk peti kopyalıyorlar. Onun gücünü kullanıyorlar. Titanikler ondan da güçlü oluyor biliyorsunuz ki. Şimdi bunlarla saldıracağım ve ne kadar alacağımıza bakacağım.
on dört K alıyoruz. Yani o kadar enchant'ım var. iki K artıyor. Siz düşünün abi yani. Neyse. <laughs> Şimdi şu kaydı size izleteceğim arkadaşlar. Bakın çarpı yüz buldum. Ee, bir büyük sandığın küçüğünü buldum yani açıkçası. Gördüğünüz gibi yine on altı on altı K geliyor. Aynı petleri kullandığım için enchantları güzel yani bunların. Şimdi chest'imiz neredeyse kırılmak üzere arkadaşlar. Bakalım çarpı yüzden ne kadar alacağız. Bir de çarpı yüz bulmak o kadar da kolay değil zaten, küçük de olsa. Bakın şimdi geliyor arkadaşlar. Yani insan bir dört yüz beş yüz milyon bekliyor açıkçası. Yalan yok. Bakalım ne kadar gelecek. otuz sekiz <laughs> milyon geldi. Yani gerçekten çok az ya. Hala çok az abi. Şimdi arkadaşlar chest kırılırken sıkılmayalım diye ben de bu hafta aldığım donate'lerin böyle S S'ini aldım görmüş olduğunuz gibi. Bu hafta aldığım donate'leri sizlere göstermeye çalışacağım. Bu arkadaşımız bize seksen K'ya özel seksen K olduğumuzda böyle missus Claus hediye etmişti arkadaşlar. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşımıza. Sanes arkadaşımıza. Buradan da ismi böyle tatlış olan Kabul Et Artık arkadaşımız var arkadaşlar. Abi free diye göndermiş yüz milyar elmas arkadaşlar. Üstüne de Enchanted Deer göndermiş. Gerçekten şok oldum bunu görünce. Ve gerçekten çok çok teşekkür ediyorum kendisine tekrardan. Sonra arkadaşımız yetmedi, ben bir otuz milyar daha göndereyim de bunu düz hesap yapalım. iki yüz milyara yakın böyle gerçekten bağış yapmış oldu arkadaşlar. Gerçekten tekrar teşekkür ettim tabii kendisine. Bir otuz, otuz milyar daha bağış yap. Koray arkadaşımız bu hafta bayağı bir e, kâra geçmiş, bir şeyler yapmış herhalde, bilmiyorum. Bana bayağı bir donate attı arkadaşlar. Bunların hepsini zaten dün attı yani, öyle söyleyeyim. Bir tane işte e, Snowman atmış. Ondan sonra orada arkadaşımız seviliyorsun abi donate deyip e, Huge Elrak göndermiş. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Sonra ilk defa gördüğüm bir arkadaşımız Hype Terip arkadaşımız bize bir tane e, yeni çıkartmış arkadaşlar. Golden Yeti gönderdi hediye olarak. Gerçekten bu arkadaşı da ilk defa görüyorum ve bana donate atıyor yani. Bayağı bir şaşırdım. Çok teşekkür ettim kendisine hatta zaten yayında bayağı bir. Yine Koray demiştim arkadaşlar, bu hafta bayağı bir kâra geçmiş herhalde. Bana gene yeni petlerden donate atmış, göstereceğim birazdan. Sonra yine durmuyor tabi, donate atmaya devam ediyor arkadaşlar. Golden Marshmallow atmış. Yani ben anlamadım. Bayağı bir titan mı aldı, ne yaptı artık bilmiyorum. Son olarak da bir tane Golden Pixel Cat göndermiş arkadaşlar. Yine donate deyip kalp koymuş. Ya çok teşekkür ediyorum. Ben de buradan kocaman bir kalp gönderiyorum ona arkadaşlar. Ciguli arkadaşımız da bana bir tane Golden üç olarak göndermiş. Yazıyor yazıyor çocuğa, ben geri gönderiyorum. Çünkü anlamıyorum arkadaşlar ne olduğunu, gözükmüyor çünkü. Artık petin üstüne yazmış, bedava abi al artık <laughs> diye. Sinirlendi tabii arkadaş. Ben de aldım tabii ki, teşekkür ederim. Yani yazıyı okuyamadığım için ben geri gönderiyorum. Ne olduğunu bilmediğim için arkadaşlar. Meğerse bana hediye atıyormuş. Aa, Koray bir tane daha atmış. Ha, şimdi hatırladım. Koray'la Lucas Exclusive petlerini birleştirmişler. Ek yapmışlar. Makine egi arkadaşlar.
Açıyorlar, içinden de kamelyon çıkıyor, onu da bana gönderiyorlar. Yani buradan ikisine tekrardan teşekkür ediyorum. Yiğit Büyük arkadaşımız beş milyar hediye göndermiş. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Ne yapayım mahkum Mustafa arkadaşımız on milyar hediye göndermiş. Ona da teşekkür ediyorum. Yiğit Büyük bir tane de Scary Crow göndermiş arkadaşlar. Bunları tabii ki bu hafta içindesinde topladığım için e, ne zaman topladığımı bilmiyorum ama büyük ihtimalle bir iki gün önce oldu bunların hepsi. Bu arkadaşımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Oyun safı zaten her yayında en az böyle bayağı bir hediye atar. Gene gelmiş hediye atmış arkadaşlar. <laughs> beş milyar oyun safına buradan teşekkür ediyorum tekrardan. Yiğit Büyük bir daha beş milyar göndermiş. O Yiğit Büyük de bayağı bir donate etmiş arkadaşlar. Vallahi teşekkür ediyorum. Ne diyeyim bilemiyorum yani açıkçası. Evet, kısaca bu haftaki tüm aldığım donate'ler bunlar arkadaşlar. Petleri henüz satmadım bile, öyle söyleyeyim. Şimdi chest kırılmaya çok az kaldı arkadaşlar. Ben riske girmedim. Petleri yenileriyle değiştirdim. Enchantları iyi olan Royal Royality'lerle falan biliyorsunuz zaten. Değiştirdim arkadaşlar. Şimdi bu bunu kıracak. Bakalım böyle çarpısı marpısı olmayan dümdüz bir tane chest'ten ne elde edeceğiz? Sonra onu yüzle çarparız zaten, o önemli değil. Hatta kırıldı bile arkadaşlar. Of, bayağı geldi. Bakalım ne kadar aldık? sekiz milyon aldık. Dümdüz bir şeyden sekiz milyon aldık. Yani bu çarpı yüz olsaydı sekiz yüz milyon olacaktı. Ama yani beş dakika beklemenin de mantığı kaldı şimdi, ben anlamadım. Normalde bir dakika bekliyorduk. Yani işler iyice karıştı. Ben beğenmedim <laughs> arkadaşlar şu anda gerçekten. Şimdi bak bunu kıracağım arkadaşlar. Buradan ne geliyor ona dikkatli bak şimdi. Bunu kıracağım arkadaşlar, iyi bakın. Hemencecik de kırılıyor. Sizi yormuyor da zaten. beş dakikada bir beklemenize de gerek yok. Server server dolaşın, her yerde var. Kimse sallamıyor çünkü bunları arkadaşlar. Bak kırıldı bile şimdiden. Bak şimdi ne kadar alacağım, iyi seyredin abi. Bak şimdi ne kadar alıyorum. Şimdiden yüz elliyi geçtik. iki yüz iki milyon. Bayağı iyi. Hem de on saniye yirmi saniye içerisinde iki yüz iki milyon. Yani server server gezseniz bile orada beş dakika bekleyeceğinize server server gezseniz ki kırınca da sekiz milyon veriyor zaten. Çarpı yüz olmadığı sürece, çarpı yirmi beş olmadığı sürece gezin serverlardan mini command bulun, kırın daha iyi. Yani ne diyeyim abi, ben anlamadım şu an. <clears throat> Evet, şu anda aldığım hediyeler, yani elmaslar dışında aldığım hediyeleri de takayım göstereyim dedim arkadaşlar. Bunlar bu arada Crystal Cat çok iyiymiş ya. Ee, tabii ki bu Golden Marshmallow olması lazım arkadaşlar. Koray'ın attı ama ben onu da düşer müşer diye sattım yani. Umarım kızmaz. Buradan ona söylüyorum abi, sattım senin golden'ı, bilgin olsun. Diğerleri zaten burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu hafta benim için gerçekten eğlenceli ve güzel geçti açıkçası. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.